Ya tek başıma artık yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Bir saniye, burada ne oluyor? Selim ailesi arkadaşlar tekrar eve dönmüş. Lütfen Darkcurse sayesinde videoyu beğenip kanalımızı bildirimleri açmayı unutmayın. Onlarla birlikte barışacağım arkadaşlar. Yağmur yapması inat. Lütfen videoyu beğenip kanalımızı bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar yapın bunları. Selin arkadaşlar ve ailesi tekrardan geri dönmüş gibi gözüküyor. Ama bir saniye, şöyle kapımı kilitlemem lazım. Tamam, şöyle kilitleyelim. Hemen yanına gideceğim arkadaşlar. Burada bir olaylar dönüyor ama ben gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaşalım bakalım. Evde kimse yok gibi gözüküyor. Bu kutuları falan kim getirdi? Ya bu araba kimin arkadaşlar? Bir saniye. Burada olaylar dönüyor gerçekten de. Açın lan kapıyı. İçeride misiniz? Hey, içeride misin senin?
Evet Engincan, içerideyim, bir saniye geliyorum. Aa Engincan abi. Engincan abi falan yok.
Allah'ım yarabbim, ne oluyor ya? Açsana şu kapıyı hadi Selin.
Engincan ne oldu? Neden geldin? Burada ne işin var?
Seni merak etmişim ya senin. O yüzden gelmiştim.
Engincan artık gelmezsen sevinirim, tamam mı? Biz seninle birlikte evli olabiliriz, tamam. Anlıyorum ben senin neden geldiğini.
Tamam anlıyorsun işte, ne güzel. O yüzden geldim ben de.
Ama Engincan hemen derhal bu evden gitmen lazım, tamam mı? Bu eve yaklaşık olarak yani 1-2 ay boyunca gelme. Ben seni istemiyorum.
Ama bir saniye, içeri girme izin ver.
Hayır Engincan, giremezsin.
Ama neden ya? Neden giremiyorum içeriye?
Hayır Engincan, çünkü girmeyi istemiyorum. Birisi mi geldi? Ya tamam neyse. Çocuklar yukarıda oynayın siz, tamam mı?
Bir saniye, o kimdi ya? Orada bir ses geldi.
Engincan ses mes gelmedi. Televizyon izliyorlar.
Allah'ım yarabbim, televizyon izler demek ya. Her neyse, görüşürüz zaman.
Görüşürüz Engincan, kendine iyi bak.
Sen de görüşürüz ya. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, ne oluyor ya? Yukarıdan garip garip sesler geldi. Yemin ederim duydum arkadaşlar. Evde birisi olabilir mi acaba? Şöyle bir şuradan bakayım. Yok gibi gözüküyor arkadaşlar ya. Yani aşağıda kimse yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Her neyse ya. Şöyle bir şuradan bakmak isteyeceğim. Kapıda kilitli arkadaşlar. Nereden gireceğim ki? Manyak mıyım neyim ya? Vallahi arkadaşlar ben manyak mıyım neyim? Evime gideyim vallahi. Ne uğraşıyorum ben böyle şeylerle? Yemin ederim. Ama bir saniye ya. Evde kesinlikle birisi var arkadaşlar. Kesinlikle birisi var. Benden bir şeyler saklıyor ama onları bulacağım arkadaşlar. Onları net bulacağım onları. Göreceksin sen senin. Göreceksin, bekle. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ama arkadaşlar bu konuda da Abbas'tan yardım istemem lazım ya. Of ya of. Gene bu çocuğu çağıracağım arkadaşlar. Başıma bir edeceğim sonra. Her neyse, Abbas'la birlikte barışmam lazım arkadaşlar artık ya. Nasıl çocuk ya? Birazcık pişman olmuş arkadaşlar. Her neyse, yukarıya gideyim şöyle ve Abbas'ı arayacağım telefonumla birlikte. Getirebilirsin değil mi Abbas?
Evet kardeşim, getirebilirim, merak etme.
Heh, mükemmel o zaman kardeşim. O zaman telefonu kapatıyorum.
Tamam kardeşim, hemen geleceğim. Bak biz barıştık değil mi?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Barışmış da olabiliriz, barışmamış da olabiliriz. Ona bugün karar vereceğim.
Tamam, güzel güzel, mükemmel. O zaman ben geliyorum hemen.
Hadi kardeşim çabuk gel, çabuk gelme bak, tamam mı? Yardımına ihtiyacım var.
Tamam kardeşim, merak etme ya, merak etme. Casusluk bizim işimiz oğlum.
Tabii kardeşim, tabii.
Spying kardeşim işimiz, onu da biz bulduk.
<laughs> Bulmuşsundur kardeşim, Allah bulmuşsun, ne derim ya. Hadi kapat şu telefonu. Allah'ım yarabbim ya, 2 saattir konuşup duruyor benimle birlikte. Lafı tuttu arkadaşlar ya. Yani eski samimi gibi konuşmaya çalıştım çünkü işime yardım etsin diye. Evet arkadaşlar birazcık işim düştü, o yüzden yardım istedim yani. Her neyse, Abbas gelsin arkadaşlar. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar, böyle bir yok gibi gözüküyor. Tek tek kimse yok arkadaşlar. Şöyle şuradan bir bakalım. Banyoda gözükmüyor ki buradan ya. Vallahi arkadaşlar iyice manyak olduk ya. Şöyle buradan atlamayı denesem atlayabilir miyim? Hadi hadi. Ah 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 ah. Bacağım acıdı. Bacağım acıdı. Ay, ağlamayacağım bir de arkadaşlar, ağlamayacağım. Bacağım acıdı. Ay.
Sinirden gülüyorum vallahi billahi.
Ya ne oldu? Bir şeyler geldi, sesler geldi acaba dışarıdan. Tamam ben gidip hemen bakayım.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar, yemin ederim duydum ben sizi. Bekleyin, ne yapacağım çok iyi bilirim. Evime tekrardan bu inşaat bitmenin ve şuradan geri gireceğim. Tamam, gel bakalım şimdi içeri. Kiminle birlikte görüşüyor musunuz görelim.
Senin ya bir şey yok burada. Ben giriyorum şimdi içeriye, Engincan'ın yanına gireceğim, tamam mı?
Neden gidiyorsun oraya?
Geleceğim geleceğim, anlatacağım ben sana.
Tamam aşkım, görüşürüz.
Allah'ım yarabbim bir saniye. Abbas sen bir dakika, gözümle görmeden inanmam. Gözümle görmeden inanmam. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, demek onun evindeki kişi Abbas'mış. Onunla birlikte sevgili olmuşlar demek he. Beni onunla birlikte altıyordun. Yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun arkadaşlar. Yemin ederim püh böyle işe yani ya. Ben niye arkadaşlar böyle şeylerle şey yapıyorum ki? Abbas'ı böyle tanışmamalıydım. Tanıştırmamalıydım yani ya. Of arkadaşlar. Ha, Abbas geldi, aşağıdan kapı çalıyor.
Kardeşim ben geldim, kapıyı açar mısın?
He gelirim Abbas, gelirim bir saniye. Merak etme Abbas, ben şimdi seni var ya ne yapacağımı çok iyi bilirim ben sana. Beklesin orada. Ya, gelirim kardeşim, 2 saniye hemen.
Tamam hadi hızlı ol ya, gitmem gereken bir yer var.
Tamam kardeşim tamam, merak etme. Ben ne yapacağımı çok iyi bilirim sana Abbas, merak etme. Bana karşı arkadaşlar bir hamle yapmaya kalkarsa bu görmüş olduğunuz baltayı onun kafasına var ya vuracağım arkadaşlar. Böyle döveceğim, saçlarını keseceğim bunun. Her neyse geldim kardeşim geldim. Ha ne oldu?
Kardeşim kamera istemiştin ya.
Ha, evet kardeşim, kamerayı istemiştim, teşekkür ederim.
Peki ya kardeşim, sen bu kameraları nerede kullanacaksın?
Kardeşim seni ilgilendirmez ya. Şurada ileride bir ev var ya. Onu merak ediyorum ya. Evin içine yani başkaları girebilir. Ondan sonra ne olabilir yani bilmiyorum yani. Eve başkası yani izinsiz girebilir benden. O yüzden.
Ha anladım. Senin evinde kullanmayacaksın değil mi?
Hayır kardeşim ya, manyak mısın? Biz onunla birlikte evlenmeyi kestik oğlum.
Sen ciddi misin? Görüşmüyor musun artık?
Tabi tabi ya, görüşmüyorum ben onunla birlikte. Onunla biz küstük.
Ha tamam tamam. <laughs> Güzel kardeşim güzel.
Neden güzel dedin?
Ne bileyim oğlum ya, al şu kameraları da ben gidiyorum.
Ederim kardeşim.
Önemli değil kanka, hadi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Sonunda gitti arkadaşlar. Bakalım şöyle o eve doğru gidiyor. Biliyordum Abbas senin olduğunu. Yemin ederim biliyordum. Her neyse arkadaşlar, şimdi evin üstünden şurada görmüş olduğunuz bir balkonun anahtarı var. Onunla birlikte arkadaşlar şuradan atlamaya çalışacağım. Hadi Darkcurse sayısı bunu yapabilirim arkadaşlar. Abbas yukarı çıkmadan bunu yapmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah atlarım arkadaşlar. İnşallah atlarım. Hadi bakalım hadi bakalım. Hadi. İşte bu. Atlamayı başarabildim arkadaşlar. Mükemmel oldu vallahi billahi. Mükemmel oldu. Sessiz olmam lazım şimdi arkadaşlar. Sessiz olmam lazım. Hadi hadi anahtarı denemem lazım. Hadi hadi hadi. İşte bu arkadaşlar, açıldı kapı. Allah'ım yarabbim. Tamamdır. Şöyle şuraya girelim. Şuraya arkadaşlar şöyle bir tane kamera yerleştireceğim, tamamdır. Bir tane şuraya. Ondan sonra üst kata yerleştirdik hepsini arkadaşlar. Ya aşağı falan inemem mi acaba? Hadi bakalım şöyle bir bakalım. Şöyle aşağıda mı? Yok gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle bir tane de şuraya yerleştireyim bir kamera. Muhteşem oldu. Şöyle arkadaşlar tak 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 hepsini almam lazım. Nerede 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 nerede? Buldum bir tanesini daha, tamam. Bir tanesini daha buldum arkadaşlar. Başka ne tarafa yerleştirmiştim ben ya? Neredeydi arkadaşlar? Yok ya galiba başka. Her neyse Darkcurse sayısı. Kameraları kontrol edeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, tamamdır arkadaşlar. Mükemmel valla. <laughs> Tamamdır. Artık elimi şuradan hadi geri döneceğim. Hadi işte bu.
Haydi işte gelsin yukarı, bir şey konuşacağım seninle birlikte.
Tamam gelirim. Çocuklar burada durun. Tamam değil baba. Tamam diye anne.
Ne konuşacaklar arkadaşlar? Gerçekten şu anda var ya, çok sinirliyim arkadaşlar ama her neyse yapmayacağım. Sinirimi korumam lazım arkadaşlar. Sinirimi korumam lazım. Demek beni Abbas'la birlikte anlatırsın he. Olamaz arkadaşlar ya. Yağmur gibi oldu bu da galiba. Acaba gerçekten sevgili olabilirler mi? Yok ya, Abbas'la birlikte onu şaka yapacağını düşünmüyorum ki arkadaşlar. Her neyse ben ne yapmam lazım arkadaşlar şu anda? Ne yapmam lazım?
Bir düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Her neyse, odama gidip arkadaşlar açacağım şimdi kameraları ve hepsine tek tek bakacağım. Şöyle bir bakalım, burada kimse yok gibi gözüküyor. Tamam, mükemmel.
Gel hadi gel, ben yukarıya çıkıyorum.
İşte Abbas, benimle birlikte ne konuşacaksın?
Ya bir yüzüme bak ya, lütfen utanma benden.
Bakmayacağım Abbas ya. Arkamı dönüp duracağım ben. Sana bakamıyorum.
Bakmıyorsun, hani beni seviyordun.
Abbas ben kusura bakma. Ben koca baltamım. Ben İngilizceyi seviyorum. Ben seninle birlikte arkadaş olmak için çağırmıştım buraya.
Nasıl ya? Ama o seni sevmiyordu. Ben onun evine gittim. Daha demin onun evine gittim.
Ya Abbas yüzüme bak, gözüme bak.
Ay bakamam ama seni sevmediğini söyledim ama anlıyor musun? Ben sana değer gösterirken sen beni sevmedin senin. <laughs> Kimse beni sevmiyor ya, sevmiyor.
Abbas sen ne diyorsun lan? Ha, neyden bahsediyorsun? Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Ne diyor lan bu? Ay, ne yapacağım ben şimdi? Bekle, şu kameraları arkadaşlar biraz daha izleyeyim.
Bak sana demek istediğim şey, ben seni gerçekten sevdim seni, biliyor musun? Ama o var ya, o pislik adam, evinde başka kızlar vardı, seni sevmiyordu.
Nasıl yani? Sen ciddi misin?
Evet ciddi.
Lan arkadaşlar ne oluyor, bir saniye ya. O evinde başka kızlar falan var dedi. Bekle lan Abbas, ben şimdi sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Seni var ya seni. Arkadaşlar gidip ona bana karşı iftira atıyor. Göstereceğim lan ben seni sana karşı. Ha. Göstereceğim ben şimdi sana karşı. Şöyle arkadaşlar evin anahtarını şöyle tak, tamam. Hadi hadi hadi, açtım kapıyı. İşte bu.
Ya demek istediğim şey sana, Engincan seni sevmiyordu.
Ha, Engincan beni sevmiyor muydu? Ne diyorsun lan sen Abbas?
Kardeşim Engincan sen ne yapıyorsun burada?
Demek Abbas vardı evde. Senin onun benimle birlikte aldatıyorsun.
Engincan yanlış anladın. Hayır yanlış anladın.
Evet kardeşim, doğru aradım.
Var mı? Abbas seni diyorsun.
Ben bilirim seni anlatmadın, tamam mı? Burada kameralar var.
Bir saniye, kameralar, sen bu evi yerleştirdin değil mi lan o kameraları?
Evet kardeşim. Yeni mi bastı kafana? Ha? Yeni mi bastı? Gel lan buraya. Gel bakalım, yat şuraya.
Rahat bırak beni kardeşim.
Hayır, seni rahat rahat bırakmayacağım Abbas. Yeter be. Senden çektim yeter kardeşim yani.
Engincan lütfen kötü bir hareket yapma, tamam mı? Lütfen kendine hakim ol.
Merak etme sen, merak etme. Sen şimdi git aşağıya çocukların yanına, tamam mı?
Hayır Engincan, seni rahat bırakamam böyle, tamam mı? Olmaz.
Hayır, sen beni rahat bırakacaksın. Ben onunla ne yapacağımı çok iyi biliyorum, tamam mı? Sen yeter ki şu anda aşağıya gitsin. Şu anda aşağıya gider misin?
Hayır Engincan, gitmeyeceğim. Tamam gitmeyeceğim.
Yapma. Kardeşim lütfen yapma.
Neden yapmayacakmışım Abbas? Ha? Neden yapmayacakmışım? Sen hani benimle birlikte başka bir işim vardı, bir yere gidiyorum diye yalan attın.
Kardeşim aşık oldum, ne yapayım ya? <laughs> Aşık oldum oğlum. İçimde tutamadım. Söyledim kendisine. Sizin de ayrıldığınızı duymuştum.
Kimden duymuşsun Abbas?
Yağmur söylemişti.
Bak görüyor musun, Yağmur seni ne güzel kullanıyor. Yağmur seninle birlikte dalga geçiyor oğlum ya. Sana ilgi gösterdi falan zannediyorsun. Sen Abbas var ya, tam bir salak bir adamsın yani. Dünyanın yani en iyi tanıdığım salaksın yani.
Sensin lan o.
Demek öyle diyorsun bana ha. İşini bitireceğim şimdi senin.
Hayır. Bitirme lütfen kardeşim. Sadece içimdeki hisleri söylemiştim.
Ya arkadaşlar ne yapayım? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz önüne kalp vereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunu bir kafese falan mı bassak acaba arkadaşlar böyle ya? Bunu vallahi kafese falan atıp arkadaşlar ıslak sopayla birlikte şey yapmak lazım. Dövmek falan lazım da öyle akıllanır yani anca arkadaşlar bu ya. Öyle akıllanır yani. Her neyse, konuşamadım sinirden vallahi billahi ya. Konuşamadım. Yürü git lan bu evden bir önce. Bir daha seni gözüm görmesin, tamam mı? Bir dahaki gördüğüm var ya. Vallahi bu sefer böyle şey davranmam. Şanslı gündesin bugün.
Görüşürüz kardeşim.
Aferin Abbas, öyle tavanları yağlar seni.
Engincan, sen yanlış anladın. Arkadaş olmak için çağırmıştım. Senden özür dilemesini, yani üzerime iletmesini söyleyecektim ona.
Anladım. Vallahi billahi bak ben yanlış bir şey anladım da. Her neyse, sevgili falan zannettim sizi.
Hayır, öyle bir şey yok Engincan. Merak etme. Ben seni aldatmazdım.
Teşekkür ederim senin. Ben de seni aldatmadım zaten.